Evet, selam herkese. What If 3. sezonuyla geri döndü. Final sezonu olacak aynı zamanda. Bu sezon son 8 bölüm dizinin ve ilk bölüm bugün yayınlandı. 8 bölüm üst üste 8 gün boyunca yayınlanacak ve dizide finalini yapmış olacak. Bu bölüm Hulk Merc Avengers'la Savaşsaydı isimli bölümdü. Yani isme baktığımızda aslında ilgi çekici bir konu. Özellikle daha önceki Avengers animasyonlarında da aslında gördüğümüz bir konuydu. O yüzden heyecan verici olabilir. Güzel bir bölüm olabilir. Zaten 25 yarım saat sürüyor bölümler. Yine böyle Avengers'ların e, zırh içinde artık zıvanadan çıkmış Hulk'a karşı savaştığı güzel bir bölüm olabilirdi ama ilginç bir yol izlemişler. Orijinal Avengers'ın Hulk'la savaşmasını bölümün başında 30 saniye içinde işlediler. Başarısız olmuşlar. Daha sonra onların yerini alan Avengers ekibi başarıp Hulk'ı yenmiş. Sonrasında da 10 sene sonra geçiyor. Şimdi zaten burada yeni Avengers'ın çok ilgi çekici olmadığını söylemem lazım. Sam, Kaptan Amerika olarak e, ekibin lideri. Monica var. Shang-Chi var. Moon Knight var. Moon Knight ilgi çekici olabilirdi ama çok fazla bir şey yapmıyor açıkçası. Nakia var. Neden Nakia bilmiyorum. O var. Red Guardian'la Melina da ekibin diğer üyeleri. Ekibin biraz zayıf olduğunu söylemem lazım ama ekibin çok büyük bir rolü yok. Bir de Bucky var. Monica ve Sam dışında ekibin diğer üyeleri çok fazla bir iş yapmıyor. Zaten bölüm hiç de iyi işlenmeyen bence. Sam ve Bruce Banner dostluğunda odaklanıyor. Bölümün sonunda zaten ona bağlanıyor da. Sanki böyle müthiş bir yakın dostlukları varmış gibi davranıyorlar bölümün sonunda ama birkaç sahne gösteriyor bize. Onun dışında yani böyle bir dostluğun olduğunu inanmamızı beklemiyorlardı herhalde. Ona bağlamalarını gereksiz buldum. Onun işte 10 sene sonra aslında yenemediklerini fark ediyorlar ve Apex bir What If'in ikinci sezonunda Strange'in topladığı bu varyant, Hulk varyantı diye tahmin ediyorum. Ona benziyordu. Apex ölmemiş aslında. Gamma canavarlarıyla birlikte gelmeye hazırlanıyor ve şehrin ortasında bu Avengers'la Apex Gamma canavarları savaşıyor ve yenemeyince neden bilmiyorum Bruce Banner 10 sene boyunca hiç kimse onunla adam akıllı irtibata geçip onu şehre, Avengers'ın olduğu yere getirmeye uğraşmamışlar. Adamı bir tane adada yaşamasına izin vermişler. Daha sonra o Sam'le çok hiç de müthiş olmayan bir konuşmadan sonra kendini feda ederek Mega Hulk'a dönüşüyor. Ve daha sonrasında da Mega Hulk'la Apex'in dövüşünü seyrediyoruz. Yani bu bölüm özellikle Godzilla, Mega Hulk, acayip Godzilla'ya çok benziyordu. Pacific Rim filmlerinden çok fazla esinlenilmiş ve tabii ki de dediğim gibi daha önceki animasyon projelerinden de büyük ihtimalle esinlenilmiş ama benim istediğim şeyi vermedi. Hulk'la Avengers zaten savaşmıyor. Apex'le Avengers'ın küçük bir savaşı var. Daha çok Avengers'lar e, Gamma canavarlarına karşı savaşıyor. Daha sonrasında Apex'le Mega Hulk'ın dövüşü var. Yani e, hayal kırıklığıydı maalesef bölüm benim için, vasatı aşamaz. Kötü bir başlangıç oldu. Genellikle ilk bölümler güzel olmuyor zaten sezonun. Geçtiğimiz sezonki Nebula bölümü, ilk sezonki Kaptan Carter bölümü. Yani müthiş bölümler olmuyor nedense ilk bölümler. O yüzden kötü bir başlangıç oldu. Bu Mega Hulk'ı falan umarım live action'da görmeyiz. Çok gereksiz olur. Gereksiz CGI harcanır. Bu Apex dediğim gibi o Strange'in topladığı varyanta benziyordu. Farklı bir şey değilse o büyük ihtimalle ama farklı bir evrenden büyük ihtimal çünkü öldürdü Apex. Yani bu Avengers ekibi de vasatlı. Bu birazcık Sam'in Kaptan Amerika'sını seyircilere tanıtma amaçlı yapıldığını düşünüyorum. Koyulduğunu düşünüyorum. Çok da müthiş bir Kaptan Amerika görmedik bence. Dediğim gibi Bruce Banner'la ilişkisi de çok müthiş yansıtılmadı. Sanki müthiş bir dostlukları varmış gibi göstermeye çalışıyorlar ama zaten biraz mantıksızlık da var. 10 sene sonra gidiyorlar. Bu ekip nasıl toplanıyor? Bir de sanki bu aynı ekip 10 sene önce de savaşmışlar gibi konuşuyorlar. Moon Knight, Shang-Chi bunlar nasıl süper kahraman oldu 10 sene evvel? Ee, Monica 10 sene evvel nasıl süper kahramandı? E, Winter Soldier'ın başından başlıyor gibi bölüm. Daha sonra hemen Avengers'lar öldüyse Winter Soldier nasıl kurtarıldı? Yani evren bambaşka herhalde şekilde gelişti olaylar diye düşünmemiz lazım. Yoksa ana evrene göre baktığımızda çok saçmalıklar oluşuyor o karakterlerin hikayelerinde de. Ama izlerken yani Sormadan kendinize edemiyorsunuz. Maalesef bölüm kötüydü. Sonraki yarınki bölüm Agatha Hollywood'a gitseydi bölümü. Onunla ilgili gelir mi bilmiyorum nasıldı videosu ama e, en kötü 3. bölümle birlikte 2 ve 3'ü konuştuğumuz bir nasıldı videosu gelir. Video seyrettiğiniz için teşekkürler. Siz de bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki nasıldı videolarında görüşmek üzere. Bay bay.